Sayın Başkan, çokça böyle krizler de oldu projeler bazlı. Şunu soracağım, aklınızda devam eden bir dava ya da soruşturma var mı şu an?
Evet var, var. E, hatta yakın bir zamanda da e, duruşması da var. İfadeye gideceğiz. Var. E, Laverdoğanlar vardı biliyorsunuz. Yasalara uygun olmayan şekilde ve hiçbir izin alınmadan ilçe başkanlığı tarafından yerleştirilmişti. E, bizim uyarılarımıza rağmen kaldırılmayınca onları kaldırmak zorunda kaldık. Mevcut olan bir e, organizasyon da olduğu için, Efes Ultramaraton da olduğu için ve dediğim gibi hiç izin alınmadan konulması sebebiyle e, ondan sonrasında da tek sevdamız Atatürk'leri yerleştirdik. Hatırlıyorsunuzdur belki.
Evet, evet, çok iyi hatırlıyorum.
Hali hazırda bu devam ediyor.
Şimdi Sayın Başkan, buradan devam etmek isterim. Ya ben bir gazeteci olarak sizin takdir ettiğim bir özelliğiniz var. Siz duruşu tavrı olan bir belediye başkanısınız. Yani beş yıla baktığım zaman işte taş ocakları ile ilgili bir duruş sergilediniz, işte Can Atalay ile ilgili bir duruş sergilediniz, işte en son Meryem Ana evinin tahsisi noktasında bir duruş sergilediniz, işte Love Erdoğan afişleri noktasında bir şeyiniz, adımınız oldu. Bu hukukçu kimliğinizden de mi biraz da kaynaklanıyor bu tavır, duruş? Geri adım atmıyorsunuz bu noktada.
Şöyle,
Çok değerli bulduğum bir özellik.
evet. Teşekkür ediyorum. Hani böyle algılanmış olmak da çok kıymetli ama aslında olması gerekenin bu olduğunu düşünüyorum. Belediye başkanlığı mevcut olan yerelin dinamiklerinin kabulü ve aynı zamanda o yerelin nasıl bir başkan, nasıl bir lider istediğiyle alakalı. Ve Efes Selçuk bu bahsettiğimiz dinamikler noktasında çok kıymetli. Ve her şeyden önce kabul etmek lazım. Şu anda Efes Antik Kenti varsa tabii ki de bakanlıkların vesaire katkısı oldu. Ama oranın halkı korudu orayı. Yıllardan beri sahip çıktı. O anlamda biz o kadar içli dışlı büyüdük ki oranın bütün değerlerine sahip çıkmak adına beni seçtiler. Dolayısıyla bir kararlılık göstermek zorundayım. Filiz Ceritoğlu Sengel istiyor diye yaptığım, hadi bakalım burada bir kararlı duruş sergileyeyim, hayır öyle olmayacak dediğim bir şey değil. Filiz'in bir talebi bir vatandaş olarak olabilir sadece. Ama halk ne istiyor? Halkın ne istediğini ya da halkın fark etmediği ama yarın öbür gün için onların geleceklerini engelleyebilecek herhangi bir şeyle karşı karşıya kalmalarını fark eden bir başkan gereğini ifa etmek zorunda. Korkmadan, çekinmeden, hukuk kaidelerine vakıf olarak ve de her şeyden önce cesaretli olarak sanırım. O, o cesareti gösterebilerek. Çünkü o cesareti gösterdiğiniz sürece zaten talebini dile getiren halk da Arkanızda oluyor. Sanırım en büyük güç ve bu tavrı nasıl sergiliyorsunuz noktası, ben halkın istediklerini ve halkın geleceğine sahip çıktığımı düşündüğüm için o kararlılığı gösteriyorum. Ve asla da vazgeçmiyor muyum? Hayır, asla da vazgeçmiyorum.
Evet. Sayın Sengel, beş yıla baktığım zaman işte bir dönem hastane, bir dönem dijital müze, bir dönem Meryem Ana evi, işte bir dönem ocaklar, bir dönem kanal projesi. Ya şunu merak ediyorum, hep bir çıkışınız oldu kamuoyunda. Ya bu noktalarda yerel yönetici olarak görüşünüz alınmıyor mu?
Şöyle, bahsettiğiniz bir sürü, bahsettiğiniz bütün maddelerin hepsi farklı dönemlere tabii geliyor. Bunlardan bir tanesi eğer ki kanal projesi ise sondan başlayalım. Kanal projesi iki bin on üç yılında Sayın Binali Yıldırım'ın, hatırlarsınız o dönemde İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı noktasında otuz beş projeden bir tanesi olarak başladı. Hatta ben bazen şey diyorum, hani İstanbul'da da kanal projesi vesaire var ya, Türkiye'nin ilk kanal projesi mevzusu ve ilk çıkışı aslında bizim Pamucak sahilindeki kanal mevzusudur. E sonra iki bin on dört yılında Cumhuriyet Halk Partisi muhalefete düştü Efes Selçuk'ta. Bir de biz de muhalefet meclis üyeleri olduk. Ve mevcut olan o noktada da Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından resen zaten alan sitten çıkartılmış o nokta ve apar topar da zaten işlemler başladı. O işlemler başladığında da biz olmaması gerektiğini meclislerimizde dile getirmiştik. Çünkü floraya zarar veriyor, doğaya zarar veriyor, bir sürü noktası var. Ve o o döneme aitti. Evet, yerel yönetime soruldu mu? O dönemin yerel yönetimine ne soruldu onu bilmiyorum. Ama ben geldiğim zaman Menderek mevzusu vardı. Yani dalga kıranların yapılması. Bu konuyla ilgili de hem müze müdürümüzle çok tartıştık, ne yapalım, doğru olanı nedir diye. Hem de kanal projesinin nereye kadar geldiğini öğrenmek istedik. Yani bir avan projesi olur bu işin, bir mevcut e, uygulama projesi olur. Gördüğümüz tek şey devlet su işlerinin yapmış olduğu işlemde sadece üç D bir görüntüydü. Normal projesi yoktu. Kaç tane fora kazık takılacağını biliyorduk vesaire. Soruluyor mu noktası böyle bir durum. Yani geçmişe dair. Diğerleri noktasına baktığınız zaman Meryem Ana başka bir durum. Meryem Ana'da bizim bir otopark işletmeciliğimiz var. Çok uzun yıllardan beri, bin dokuz yüz yetmişlerden, seksenlerden beri. Ancak ne yazık ki orada da e, geçen dönem yine Adalet Kalkınma Partisi'nde olduğu zaman normalde yirmi beş yıllık belediyeye tahsis edilmiş olan yerin sadece Adalet Kalkınma Partisi'nde hükümet belediye el ele daha güzel günlere söylemiyle gelen Adalet Kalkınma Partisi'nin kalkıp daha öncesinde yirmi beş yıllık tahsisin alınmış olduğu yere beş yıllık altı yıllık aldığını gördük.
Oysa ondan önce yirmi beş yıllık alınmış bir şey. Madem hükümet belediyelere daha güzel günlereydi, o zaman o daha güzel günlerin geleceğini kurtarmak adına yirmi beş değil otuz kırk yıllık yapabilirdiniz. Ve o da bizim dönemimize denk geldi sürenin sona ermesi. O noktada da e, bize yetkililerin söylediği e, bizim muhakkak paraya ihtiyacımız var ve o yüzden bu otopark işletmesini sizden alıyoruz idi. Şimdi devam ediyor zaten hem yazışmalarımız hem de mücadelemiz.
Yani aslında şunu söylemek istedim. Ya beş yıl boyunca Efes Selçuk'a baktığım zaman böyle krizlere, tartışmalara böyle bir yer, yerel yönetim merkezi idare çatışması varmış bir e, tablosu aslında bize aksettirilen durum e, böyleydi.
Ha. Sercan Bey, onda bir şey söyleyeyim mi size?
Tabii ki.
Hani o biraz önce söylediğim söylem çok kıymetli. Hani son zamanlarda da böyle moda ya, Adalet Kalkınma Partisi şey filan söylüyor. İşte verirseniz bize oyunuzu şu olur vesaire gibi. Yaşamış birisi olarak söylüyoruz. Hayır, tam tersine oluyor. Çünkü ne istiyorlarsa belediyelerden istiyorlar ve belediyeler teslim ediyor. Şu ana kadar yaşadığımız bütün krizlerin hepsi aslında ha istiyor musunuz efendim? E, buyurun bizim burada işte bir otoparkımız var, sizin olsun. Ha, onu mu istiyorsunuz? Kreşi mi istiyorsunuz? Tabii hemen milli eğitime verelim kreşi şeklinde bir durum söz konusu oluyor. Sahip çıkmak, liderlik, belediye başkanlığı, sahip çıkmak ve halkı dinlemek ve halkın geleceğini koruyup kollamakla alakalı. Kurumun belediye en yakın kurumdur. Halkın dokunabileceği kamu kurumudur. O kamu kurumunu halkın yararına ve faydasına kullanmak en doğrusu. Yoksa seçilmemize gerek yok, o zaman atanalım. Öyle değil mi? Yani evet. Kaymakamlıklar yürütürsün gibi bir durum söz konusu olur ki doğru değil.